Dağ deldi. Şehir suya kavuştu. Ama Ferhat kavuşamadı. Ferhat Amasya'da sarayın ustasıydı. Gün gelir taş dizer, gün gelir kemer örerdi. Şirin'i sarayın avlusunda gördü. Su başında, sessiz ve ağırbaşlı. Ferhat'ın gözünde Şirin, sarayın içindeki en temiz ışıktı. Gönlü orada kaldı. Bunu içine sığdıramadı. Sarayın kapısına dayandı. Şirin, Mehmene Banu'nun kız kardeşiydi. Şart kesildi. Dağın öbür yüzündeki kaynaktan şehre su getireceksin. Dağı deleceksin. Su akarsa Şirin senin. Ferhat kazmayı vurdu. Sabah vurdu, akşam vurdu. Günler ay oldu. Kanal uzadı. Dağın içi yol oldu. Tam son taşta rivayet budur ki bir haber geldi. Şirin öldü. Ferhat gürzünü havaya savurdu. Şirin yoksa dünya da yok. Gürz döndü. Başına düştü. Sonra haberin yalan olduğu duyuldu. Şirin koştu. Suyun önü açıktı. Ferhat yerdeydi. Dayanamadı. Kayalıklardan atladı. Derler ki her bahar iki gül biter mezarlarında. Tam kavuşacakken araya bir kara çalı girer. Kimine aşktır bu, kimine delilik.